Merhabalar, ben İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Fadime Esin Emre. İnönü Üniversitesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş olup bin dokuz yüz doksan iki yılında İlahiyat Fakültesi faaliyete geçmiştir. iki bin on iki yılında Merkez Kampüs'teki yeni binasında eğitim vermeye devam etmiştir. Fakültemiz Kur'an-ı Kerim ve sünneti referans alan, kültürel mirası değerlendirebilen, yaşanan hayatı yorumlayabilen ve problemlere çözüm üretebilen ilahiyatçılar yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Fakültemizde bir sene Arapça hazırlık eğitimi verildikten sonra birinci sınıftan itibaren üç temel alanda dersler okutulmaktadır. Bu alanlar temel İslam bilimleri, felsefe ve din bilimleri, İslam tarihi ve sanatlardan oluşmaktadır. Bu yıl içerisinde kampüsümüzün tam merkezinde yer alan yeni bir uygulama camisi yapılmıştır. Bu cami içerisinde seminer salonları, konferans salonları, okuma salonları ve büyük bir kütüphane yer almaktadır. Bu camiyle birlikte kendi alanımızla ilgili birçok etkinlikler de yapılabilmektedir. Bölümümüzde okuyan öğrenciler dördüncü sınıfa geldiklerinde zorunlu staj olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesindeki okullarda ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olan kurumlarda staj yapabilmektedirler. Fakültemizden mezun olan arkadaşların çeşitli alanda görevleri bulunmaktadır. Bunlardan birisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yapmaktır. Bir diğeri ise Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bünyesinde müftülük, vaizlik, Kur'an kursu, öğretmenliği ve İmam Hatiplik gibi hizmetler verebilmektedirler. Tefsir ve hadis gibi ilmi derslerin yanı sıra psikoloji, sosyoloji gibi çeşitli alanlarda yapılan okumaların koordineli bir şekilde ilerlemesi İlahiyat Fakültesini tercih etmemin sebebidir. İlahiyat Fakültesinden mezun olduktan sonra çocukluk hayalim olan öğretmenlik mesleğini icra etmek istiyorum. Üniversitemiz ve fakültemizi tercih edecek olan arkadaşları oldukça renkli bir sosyal hayat bekliyor. Aramıza katılacak arkadaşların sosyal, kültürel, spor aktivitelerine katılmalarını tavsiye ederim. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum ve en yakın zamanda İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görüşmek üzere. İnönülü olmak ayrıcalıktır.